Selamlar herkese, ben Özgür.
Ben Baturan.
Bu hafta Batuhan'la birlikte Xbox'ın yeni el konsolunu konuşacağız. Tabii şimdi böyle bir şey yok ortada ama hani.
Ben böyle bir bilgi sahibi değilim. Kendisi uydurdu.
<laughs> Xbox...
Gel video çekeceğiz dedi. Dedi ki Xbox konsol çıkarsa.
Ne konuşacağız? Xbox'ın haftaya da işte yeni yerli el konsolumuz. <laughs> Yok şimdi Xbox'ın zaten söylentisi çıkmıştı geçtiğimiz hafta.
Evet.
Bayramdan önceki hafta sanırım. Bir el konsolu üzerine çalıştıkları. Daha öncesinde çıkmıştı. Phil Spencer dedi ki farklı donanımları da düşünüyoruz dedi. Hatta Epic Games, Steam'i falan platforma getirmeyi düşündüğünü de söyledi.
Ya şöyle de bir şey var. Böyle 2032'ye kadar olan bir plan slide'ı sızmıştı ya.
Aynen sızdırılmıştı.
Orada da bayağı böyle görseliyle birlikte handheld yazan bir şey vardı.
Aynen. Ben o dönem askerdeydim.
Demek ki aynen.
<laughs> Eyvallah, sağ olsun.
Onu ben takip ettim orada işte. Senin yerine konuştum Phil Spencer'la da dedim böyle doğru mu?
<laughs> Süper.
Yapıyorlarmış.
Ya şimdi gelecek büyük ihtimalle çünkü zaten Xbox Series S biliyorsun el konsolundan farksız bir performansa sahip.
Oğlum böyle diyorsun diyor. Millet sallıyor işte ben aldım diyor abi diyor kazıklandım mı diyor.
Yok canım, kazıklanmadın, sıkıntı yok. Yani o fiyata güzel ama performans olarak da şimdi kusura bakma, Steam'de yani Lenovo Legion Go ile aşağı yukarı aynı performansı veriyor zaten.
Evet. Evet.
O yüzden yani bir el konsoluna yönelmeleri işte şaşırtıcı olmaz ki son dönemde zaten piyasa o tarafa doğru dönmüş durumda. Biliyorsun sen de videosunu çektin zaten. PlayStation'ın da bir el konsolu üzerinde çalıştığı söyleniyor. Ki büyük ihtimalle hem PlayStation hem Xbox çalışıyor zaten. Şimdi ben dedim ki zaten bu videonun ana amacı da bu. Xbox el konsolu yaparsa en iyisi olabilir. Hatta büyük bir ihtimalle en iyisi olur. Sen dedin ki Switch'i geçemez.
Yani yeni Nintendo konsolunu geçemez.
Hı?
Bence hatta yani şöyle PlayStation da aslında tecrübeli el konsolu konusunda.
Tabii.
Neyi yapması gerektiğini de biliyor, neyi yapmaması gerektiğini de biliyor Vita ile birlikte.
Aynen.
Ve ayrıca hani el konsolları biraz kütüphane konsolları gibi geliyor bana biraz da. Game Pass burada avantaj ama aynı zamanda onlar başka yerlerde de oynanabilen oyunlar hep.
Tabii. Aynen. Evet.
Ondan dolayı biraz şüpheliyim ama yani Game Pass'le birlikte çok iyi bir servis cihazı olabilir gibi geliyor bana.
Ya ben de onu düşündüm. Şimdi evet, Switch gayet güzel. İkincisini hepimiz bekliyoruz. Çıktığı zaman da bol bol seninle de video çekeriz, konuşuruz zaten. Ama Switch'te şimdi şöyle bir sorun var. Herkes mesela aynı şeyi söylüyor. Oyunlar pahalı. Özellikle ülkemiz için konuşuyorum. Oyunlar pahalı veya yurt dışında herkese hitap eden oyunlar değil. Bazılarına kadar rekor kırsa da ne oldu? <laughs> Switch şeyi mi geldi içeride?
Switch korsanlığı şeyi geldi bana, gülmeye başladım pahalı deyince.
<laughs> Evet.
Allah Allah pahalı mıydı diye düşündüm ya.
Pahalı mıydı ya? <laughs>
Yok oğlum 2500 liraya kırmıyorlar mı falan. <laughs>
<laughs> Nasıl ya, ben sınırsız oyun <laughs> kütüphanesi var bende. Neyse. Yani Switch o konuda hani birkaç eleştiri var bu yönde. Bir de şimdi doğruya doğru. Switch oyunları birkaç tanesi hariç herkese hitap eden oyunlar değiller. Mesela en basitinden Fire Emblem serisi benimle hiç uzaktan yakın alakası yok yani o serinin. Ama seven de bayılıyor.
Yani Shin Megami Tensei'yi Türkiye'de oynamıyorlar yani tabii ki.
Tabi.
Bayonetta da mesela Türkiye'de çok böyle sevilen, bayılan bir seri değildir yani.
Ya tabi bir de yani Bayonetta yani oyun yanında niye oynadığını biliyoruz şimdi.
O niyetle mi oynuyorlar lan bu?
<laughs> Yok.
Vallahi bilmiyordum bu arada. Ben bilmiyordum.
Yok ama yani Stellar Blade çıktı ya.
Ha, ben onu oynuyordum o niyetle falan diyor.
<laughs> Ya şey işte PlayStation tarafının Bayonetta açlığını söyledi.
<laughs>
<laughs> Neyse yani o yüzden Nintendo tarafında böyle bir durum var. PlayStation evet güçlü. Gerçekten yani herhalde en Nintendo'dan sonra bu konudaki en sanırım şey değil mi? Tecrübeli şirket.
Tabii ki.
Ama onlarda mesela şöyle bir durum var. Şimdi el konsoluna özel oyun çıkartabilecekler mi? Şimdi God of War Ragnarok falan el konsolunda oynamayı çoğu insan istemez.
Ya ben de ondan yana bir çekince taşıyorum. Yani mesela bir önceki neslin oyunlarıyla acaba atıyorum PlayStation 5 döneminin oyunları da biraz geç gelerek mi gelecek yoksa hani PSP gibi bayağı kendi oyunları olan bir cihaz mı olacak?
Hı hı. Ya evet. Bence PlayStation Portal şimdi yakın zamanda ülkemize satışa çıkacak resmi Bilkom garantili. Her tarafta videosunu görürsünüz ama ben bir içerik üretici olarak gittim aylar öncesi yurt dışında parasını verdim. İçeriğimi çektim.
Evet, satıyor da şimdi falan.
İzleyebilirsiniz. Sattım.
<laughs>
<laughs> Sattım çoktan. Ben onda da şunu söylemiştim o videoda. PlayStation Portal bir kazıklamadır. Çünkü abi yani o cihazı en azından biraz daha güçlendirip, çünkü ucuza da satılmıyor yani. Biraz daha güçlendirip bir emülatör cihazı da yapabilirdin eski oyunlarını oynatsın diye.
Evet, pahalı bir cihaz. Ya en azından PlayStation 3 dönemini oynatı.
PlayStation 3'e gelmesi bak ona da gerek yok ya. 1-2 PSP. Bak bu da yeterli olur.
Ama o ekrana da yakışmaz ya. Güzel de bir ekranı var yani.
Evet güzel. Benim gerçekten kullandığım en iyi LCD ekranlardan birisi yani.
Evet, yani PlayStation 3 dönemi oyunları mesela çok oynamak isterdim öyle bir ekranda.
Evet ama işte hani 1-2 PSP oyunları da yeterli olurdu. Onu da yapmamışlar. O yüzden hani PlayStation bir de gerçekten üstünde çok büyük bir yük var. Bir yandan kendisi özel oyun yapmaya çalışıyor. Bir yandan konsol ona insan ekmek veriyor.
Onca insana ekmek veriyor.
Bir yandan VR diye bir şey çıkardılar ki çok kötü sattığı için biliyorsun orada da bir sıkıntı var şu anda.
Evet.
Ona özel oyun yapmakla uğraşıyorlar. Ki zaten işte ben hep şey diyordum. PC oyunları da PlayStation VR'a gelir ki biraz orada satsın. Onu yapamayınca PlayStation VR'ı PC'ye getirmeyi tercih ettiler.
Evet.
<laughs>
Ya bu arada ben ondan çok memnunum artık. PlayStation aksesuarlarını bilgisayara bağlayabiliyor olmak falan çok güzel.
Bence evet. Aynen bence de.
Kulaklıkları da güzelmiş bu arada. Geçen gördüm.
Hangi kulaklık?
Pulse mu ne bir şey var ya böyle kablosuz True Wireless.
Ha şey yeni çıkardıkları.
Aynen.
Yani PlayStation tarafında böyle bir sorun var ama Xbox videomuzun da konusu olan Xbox'ta şu bir kritik bir nokta var. Game Pass.
Evet.
Şimdi Game Pass'i biz geçen de videosunu çektik, zarar veriyor mu falan diye biliyorsun.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Şimdi el konsolunda şimdi yani doğruya doğru küçük oyunlar oynamak daha keyifli veya büyük oyunlar bir konsol şeyi sunamıyor, performansı sunamıyor.
Tabii ki.
Bu yüzden halihazırda elinde Game Pass'te varken o kütüphaneyi direkt oraya eklemek müthiş bir şey olur. Çünkü biz Microsoft'a ne diye kızıyoruz?
Bence de.
Elinde bir ton stüdyo var.
Tamam güzel oyunlar yapıyorlar ama biz sizden artık böyle bir AAA o büyük oyun görmek istiyoruz diyorlar. Mesela Obsidian var ellerinde. İşte biliyorsun birkaç tane küçük ufak tefek çok güzel oyunlar.
Hı hı. Ya bu arada el konsolunda bence Halo'lar, Gears'lar falan da çok keyifli olur ya.
Tabii aynen çok keyifli olur. Bir de çoğu artık eskimiş oyunlar ya, mesela Game Pass'te Halo'nun ilk oyunları falan da var.
Hı hı.
Mesela onlar çok güzel gider.
Hı hı.
O yüzden bence bu konuda Microsoft'un eli çok güçlü. Kütüphane anlamında, çünkü direkt konsol çıktığı gibi ve bu oyunların çoğu Steam Deck, Asus gibi cihazlar sayesinde aslında orada optimize bir şekilde çalışıyorlar.
Optimize.
Çok ufak bir oradan çalma yapacaksın. Ondan sonra ya konsol çıktığı gün devasa bir kütüphaneyle çıkmış olacak.
Evet, öyle bir avantajı olacak.
Ve kimseye oyun satmak durumunda kalmayacaksın. Herkese abonelik satacaksın. Herkese bir ayda hediye edeceksin mesela.
Evet.
Aynı Xbox'ta olduğu gibi.
Evet.
Bir ay hediye edeceksin. Herkes zaten orada aa şu varmış bu varmış tamam deyip deyip kütüphaneyi dolduracak komple.
Evet.
Xbox'ın eli bu konuda gerçekten de çok güçlü. PlayStation'a çok zarar veremeyebilir. Çünkü hala PlayStation kendi özel oyunları var.
Ya aynısını PlayStation da yapabilir yine kendi kütüphanesiyle birlikte.
Aynen.
O yüzden hani çok çok büyük bir avantaj olur mu bilmiyorum ama gerçekten bir servis cihazı olarak bir el konsolunu hayal edince bana çok mantıklı geliyor. Yani böyle bir cihaza sahip olmak isterim mesela.
Burada şeye çok zarar verir. Ben ya söylüyorum. Burada onu da diyecektim zaten. Xbox'ın el konsolu bu şekilde çıkan bir el konsolu en büyük zararı Asus, Lenovo ve Steam Deck'e verir.
Evet.
Gerçekten oraya paramparça eder. Steam Deck belki Steam'de çok optimize çalıştığı için kurtarabilir biraz.
Yani.
Biraz ama Asus'la Lenovo'yu çöpe atar direkt. Ve açık söylüyorum, benim bu söylediğim şekilde bir Xbox el konsolu çıksın. Elimdeki tüm el konsollarını satar. Xbox konsolunu alırım. Hatta Xbox konsollarını da satar. Gider Xbox'ın el konsolunu alırım.
Valla ben Xbox'a doydum.
Sen sattın değil mi Xbox'ını?
Ben sattım.
<laughs>
Series X'imi sonunda sattım. Artık bana Sony fanboy diyebilirler.
Aynen.
Almadım daha PlayStation ama almaya bir niyetim de var. Yani bilmiyorum şimdi gelecek oyunları da görmek lazım da. Hani şu anda mevcut kütüphanede hayvan gibi bağımsız oyun var.
Hı hı. Evet.
Bunların hepsi cayır cayır oynanır bence el konsolunda.
Ya zaten dediğim gibi PC'de çalışıyor ya, ekstra bir şeye gerek yok.
Hı hı.
Şimdi PlayStation'ın bu konuda mecbur optimize etmesi gerekecek oyunları.
Tabii ki.
Çünkü ama Xbox'ın öyle bir şeye ihtiyacı kalmıyor.
Ya tabii donanıma göre değişir yani. Nasıl bir donanım koyacaklar bilmiyoruz da hani.
Series S'ten güçlü olur.
Hı, ama zaten bu cihazı hep böyle bir servis cihazı olarak o sunumlarda da öyle bahsediyorlar.
Evet.
O yüzden dediğin gibi Series S'e yakın olması çok muhtemel. Zaten daha düşük çözünürlük oynatacağı için hani.
Ya zaten şu an mesela şu anki Steam'deki OLED veya Lenovo'lar falan böyle aşağı yukarı 1650 civarında bir, ya GTX 1650 civarında bir gücü var.
Hı hı. Hı hı.
Series S'de böyle hadi 1060 1070'e falan belki zorlarsın.
Hı hı.
Zaten yeni nesilde gelecekse ben yeni Steam Deck'in de videosunu çektim zaten. 2070'ten aşağı bir güçle çıkacağını sanmıyorum. O yüzden yeni el konsol da büyük ihtimalle 2070 civarında bir şeyle çıkar. Burada tabii FSR'lar falan da çok daha farklı yerlere gidebilir iş.
Hı hı.
Ama bir de tabii ülkemizde büyük ihtimalle yine kullanamayız ama xCloud gibi sistemleri de var.
Evet.
Onunla birlikte zaten PlayStation Portal'ın da yaptığı çoğu şey yapıyorsun. Bir de içine zaten Remote Play de eklersin. Çok komplike bir cihaz olur gerçekten de.
Tabii ki.
Gerçekten hani uzun zamandır sanırım 2015'ten bu yana, 2016'dan bu yana ilk kez Xbox'ın bir ürününe heyecanlıyım.
Evet, benim de yani düşününce hoşuma gidiyor ama ben gerçekten kendi özel oyunu olan konsollar görmek ve kullanmak istiyorum yani yakın zamanda.
Hı hı.
O yüzden de Nintendo'nun konsolu beni açıkçası daha çok heyecanlandırıyor. Hani yine handheld tarafında bence galip Nintendo olur satış sayısı olarak.
Evet, olur. O özel oyun sebebiyle Nintendo net öne geçer.
Hani en iyisi olur mu sorusuyla girdiğimiz için söylüyorum. Bence yine de Nintendo konsolu zaten Switch'te çoğu şeyi artık hani oturttular, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Önce bir sallantı oldu Wii U ile vesaire ama şu an yani ne yapmaları gerektiğini de çok iyi biliyorlar.
Aynen. Tabii tabii.
Galiba bir sene de geç çıkacak söylentileri de var. Sen başka bir söylenti de var demiştin ama.
Ya kontrolcüyle ilgili falan birkaç söylenti var.
Hı hı. Bir sene geç çıkıp böyle daha ana oyunların olduğu bir kütüphaneyle girecekleri falan da konuşuluyor.
Aynen.
Bilemiyorum yani. Nintendo konsolu benim için hala bir adım önde.
Ya evet tabii orada Nintendo biraz da zaten farklı bir konumda oyunları da sebebiyle.
Hı hı.
Yine bence herkes şey yani tüm konsollarını aldın yanına bir Nintendo <laughs> gibi ilerliyor ya.
Evet, ben de PC var bir de Nintendo gibi düşünüyordum mesela.
Ha ben de mesela işte o da sattı.
Onu da sattım bu arada.
Her şeyi sattı. Batuhan son dönemde zaten <laughs> sahibinden gibi.
Ben battım. Yani YouTube katıldan abone.
<laughs> Şu an benim kanaldayız ama.
<laughs>
YouTube katıldan <laughs> ben ona iletirim.
Tamam, Özgür'e verin, o bana verir.
Burada tabii şöyle bir şey de var. PlayStation bir el konsolu çıkarsa kendine özel oyun yapma ihtimali yüksek. En azından bir iki tane ufaktan yapabilir. Ama Xbox kesinlikle yapmaz.
Asla yapmaz.
<laughs> İmkanı yok yani. O yüzden hani dediğim gibi <laughs> yok hiç yani mobil oyun belki birine mobil oyun yapar.
Asla yapmaz. Halo Portable falan öyle bir şey olmaz yani. Hı hı. Yani Metal Gear Portable Ops falan vardı zamanında.
Aynen.
Yani onlar güzel oyunlardı da yani Xbox tarafından zaten lan konsol özel oyun yapmıyor adamlar yani el konsolunu asla yapmazlar.
Evet, aynen. İmkanı yok.
Yani taşınabilir minik bir PC gibi bir konsol aslında yani. PC'deki Xbox app'ini açan sadece bir cihaz olacak muhtemelen.
Evet.
Güzel olur yani dediğim gibi.
Ya app deyince şey de güzel mesela hani sonuçta konsol üzerinde yıllardır çalıştıkları için o benim işte senin de aynı şekilde Asus ve Lenovo gibi cihazları arayüz konusunda kızıyoruz ya konsol gibi değiller, rahat değiller.
Hı hı.
Xbox o konuda da rahat çünkü zaten hani hem PC'de uygulamaları var hem konsol üretiyorlar.
Tabii.
O konuda da çok rahat olur. Yani dediğin gibi hani şey yani Switch'le yarışamaz ama Steam Deck gibi PC tabanlı konsolları aynen.
Evet, kendi rakiplerini çok net bir şekilde force eder ya.
Ya PC tabanlı el konsollarının hepsiyle çok net yarışır. Önüne geçebilir kütüphanesi sebebiyle. Ama Switch'te yine yarışamaz tabii. Switch'te orada yarışabilecek.
Bilmiyorum, Steam Deck Sony özel oyunlarını oynatıyor yani.
Ama işte şimdi mesela <laughs> şöyle bir konu var. PlayStation'da kendi el konsolunu çıkarırsa orada Steam Deck de iyice geride kalır. Steam Deck'in <laughs>
Saçma sapan bir şey olur biliyor musun? Yani böyle herkes el konsolu yapıyor falan.
Evet.
Çok garip bir ortam olur da yani bilmiyorum. Hala ben Switch'teyim. PlayStation'da bir yandan heyecanlandırıyor. PSP'yi çok seviyordum eskiden.
Evet.
Xbox'ın kütüphane çok iyi şu an hani el konsolu için söylüyorum.
Hı-hı.
Güzel bir rekabet olur. Umarım da böyle 2025-26 gibi görürüz yani böyle bir şey.
Çok karışır ortalık ya. Ya 2026 bence ideal bir sene. Bu sene çünkü Pro ile geçer.
Evet.
2026 yeni konsol falan. Peki o zaman hani çok da uzatmadan videomuzu kapatalım. Siz Xbox'ın konsolu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl olmalı? Tüm bu saydıklarımız arasında hepsi çıksa hangisini tercih edersiniz? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.
Çıkmasa bu adama hesap sorar mısınız?
Bunu da aynen yorumlar.
Beni umutlandırdın diye.
<laughs>
Çünkü böyle bir şey yok şu an ortada aslında. Yani bu söylenti aşamasında.
Ya evet, söylentiler üzerine konuşuyoruz sadece. O zaman hem Baturhan'ın hem benim kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ha, aynen.
Katılmayı unutmayın.
Katıla da katıla.
Görüşürüz.